Evet, şu anda Ataşehir'de özel büyük bir okuldayız. İSKİ'nin buraya gelip de bu iki logar arası tıkalı hatta çökme olduğunu söyledi. Biz kendi makinamızla yıkama işlemi, önce tıkanıklık açma işlemini gerçekleştirdik. Sonra da yıkama işlemini yapıyoruz. Şu an hatta herhangi bir çökme olmadığını tespit ettik. Hat gayet açık ve temizlemesine devam ediyoruz. Şu anda tam belli olmuyor ama evet, gördüğünüz gibi görüntü alma şansınız bile şu anda çok zor. Evet, çıkışa doğru ilerleyelim. Çıkıştan bir görüntü almayı deneyeceğiz. Çok aşırı tazyik olduğu için ortalama 250 bar bir basınç var. Evet, şu an hattın çıkışındayız, buradayız. Ben aşağıya doğru kameramı göndereceğim. Evet, gördüğünüz üzere hattımızın açık olduğunu gördük. Çıkan basıncın içinde suyun verdiği tazyiğin oluşan basıncın gücünü de gördük. Ve hattımızı tıkanıklığını açmış bulunduk. Tesisatı yıkamaya devam ediyoruz. Şöyle basıncımızı da göstereyim ben size. Şu anki net basıncımız, evet, 225 bar.